Sadece Şanlıurfa için değil, ülkemiz için çok önemli bir gün. Suruç için çok önemli bir gün. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gurur duymamak elde değil. Ben şimdi kanal boyu geldim ayrıca, gençlerle beraber geldim. Şu anda tarihe tanıklık ediyoruz hep beraber. Tarihin yazıldığı yerdeyiz. Çünkü Mezopotamya toprakları asırlardır kurak. Kuraklıktan dolayı da yokluk, sefalet halkımıza kader olmuş. Ama Allah'a şükür GAP projemiz hızla ilerliyor. Özellikle Sayın Başbakanımızın 2008'de açıkladığı eylem planından sonra ovalarımız ta Mardin, Nusaybin'e kadar Viranşehir, Ceylanpınar, Harran ovaları dahil, Bozova ovaları dahil sulanmaya başladı. Bunlardan bir etabı bugün ziyaret ediyoruz. Gerçek açılışı, resmi açılışı Sayın Başbakanımız inşallah Mart ayı içerisinde yapacak. Mutlu olmamak, gurur duymamak mümkün değil. Tam 150 bin dekar kapalı sistem sulamayı bu yıl başlatıyoruz. Toplamda Suruç Ovası 900 bin dekarın üzerinde. Proje tamamlandığında aşağı yukarı bunun tamamı sulanmış olacak. Hem de kapalı sistemle sulanmış olacak. Şu an itibariyle terfiatlar için 264 milyon TL harcandı. 250 milyon TL bu tünel için aşağı yukarı ve 250 milyon da ayrıca kanallar için olmak üzere 750 milyon TL gibi bir harcamayla bu gerçekleştirildi. İnşallah halkımızın makus talihi yeniliyor. Fukaralığı yeniyoruz. Fukaralıkla beraber cehaleti yeneceğiz. Topyekün bir değişim ve gelişime Şanlıurfa'mız, Surucumuz sahne olacak. Gerçekten gençlerimiz adına, tarlalarda çalışan kadınlarımız, kardeşlerimiz adına çok mutluyum bugün burada bulunmaktan. Tünellerin tamamını bizim mühendislerimiz yaptı, bizim müteahhitlerimiz yaptı. Hükümetimiz parayı ayırdı, bizim insanımız da bunları projelendirdi. Bu devasa dünya, dünya çapında olan bu eserleri kısa sürede uyguladı ve yaptı. Biliyorsunuz Suruç tünellerini 30 yılda yapabilmiştik. Ama şu tüneli 3 yıl, 3,5 yılda yaparak hizmete sokmanın başarısını, mutluluğunu yaşıyoruz. Ben başta Başbakanımız, bakanlarımız, DSİ'nin genel müdürüne, bütün çalışan işçi kardeşlerime, mühendislere, bürokratlara, bu projede fedakarca çalışan tüm kardeşlerime buradan halkımız adına, gençlerimiz adına, çocuklarımız adına şükranlarımı sunuyorum. Suruç adına, Urfa adına teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hayırlı eylesin, bereket getirsin, bol kazanç getirsin halkımıza.